Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi tekrardan F C Mobile'la karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün e, tekrardan artık iki gündür falan ben video çekmiyorum. Olayları size bir anlatayım şöyle. İki gündür ne bilgisayar açtım ne bir şey yaptım. Açıyorum, o da işten geliyorum. Hani akşamları açıyorum, öyle bir bir iki el FIFA falan takılıyorum, sonra çıkıyorum. Ee, onun dışında ben e, bir haftalık izne çıktım. Çıkacağım. Yarın başlıyor. Şehir dışına çıkacağım. Ee, o yüzden videolarda bir tık gecikme olabilir. Yani bir gün video atıp bir gün video atmama olayı olabilir. Yarın <sighs> akşam gideceğim e, yola. O yüzden yarın ve bugün çekebildiğim kadar stok video çekeceğim. Bilginiz olsun. Bilginiz dahilinde. E, müsaadenizi alarak çekiyorum şu an, öyle söyleyeyim size. E, bu arada arkadaşlar Discord'da aktif olabildiğimce aktifim. Telefondan en azından hani mesajlarınıza genelde bakıyorum. O yüzden Discord'umuz açıklamalar kısmında var. Ee, Discord'umuza da katılıp oradan konuşuruz ederiz işte. Zaten katılı özel de bildiğiniz gibi e, Discord'da aynı ayrı bir rol, ayrı bir kanal falan olayları var. E, o şekilde gelebilirsiniz. Neyse ben en son ki videonun yorumlarına bakalım. Kanala üye olun. Hemen katılın arkadaşlar. on beş T L Tora X X otuz T L. Bunun bu, hiç bu, öylesine yapmak istedim zaten, öyle koymuşum. Normalde bu var. Ee, bunda yani bilmiyorum işte, takılın ya. Hani zaten fazla bir para değil bildiğiniz gibi. Bak zaten aa, Enis de olmuş lan yeni üye. Enis'cim hoş geldin kardeşim, dur. Vallahi giremiyorum kanka bak. Enis. Sanırsam buydu senin YouTube'un. Enis V bir, Enis V bir. Büyük ihtimal budur. Evet, böyle katılı özel olarak gözüküyorsunuz. Aynı zamanda ee, dediğim gibi farklı bir kanal açacağız buradan, Metin kanalı. Oradan sohbet edebileceksiniz katıldaki üye olan kardeşlerim. Ee, ve oraya kadronuzu atabiliyorsunuz ve ben her videoda o kadronuzu orada göstereceğim. Yani öyle bir rahatlığı olacak sizin için. Yani hep aktif olacağız sizinle birlikte. Ee, zaten kanalda da her türlü görüyorsunuz. Şöyle güzel yorumlarınızı gördük. üç yüz milyon sağ kanat önerisi, önerir misin? Geçenki videoda önermedin. Messi, Alkınkiya, Salah, Best. Ee, Ice, A C M, A C M. Oğlum nasıl değişik isimler var. Neyse, sağ kanat önerisi. Şöyle bakalım. Seni kırmayayım. Normalde dediğim gibi artık full öyle yorumlara okuma modunda değiliz. Ee, okuyacağım ama en azından şu stok videolar dahilinde ee, bir tık okuyamayacağım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Video şu an video. Olayın video çekmek. O yüzden şey üç yüz milyon mu demiştin?
üç yüz milyon sağ kanat önerisi. Şu. Şu ya da şu, ikisinden biri. Best'i alabilirsin. Best gerçekten çok sağlam bir e, kart. Acayip dribbling yapan bir kart. Videolarını izledim. Oynamak nasip olmadı ama e, işte bayağı düştü şu an. Hani Messi'nin bu kartı yine iyi en azından da. Aslında iki yüz kırk milyon yapıp da bir tane şu Messi'den mi alsak ya? Şundan mı alsak? Değiştireceğimiz olayla ol- olabilecek. Ananı satayım. Bir dakika. Bu da in- indirimdeymiş. İndirim. Neyse okey ya, güzel. Şu an en iyisi galiba bu. O yüzden belki bunu da alabiliriz. Bilmiyorum, şu an zaten fiyatlar düştü dediğim gibi. Ee, bakacağız, durumlara göre hallederiz. Bugün aklımda şöyle bir paket var. Şu bir buçukluk paketi açmak istiyorum. Ya bilmiyorum aslında açmak mantıklı mı? Bir yandan da mantıksız geliyor ama. Ya şimdi gider Dzeko falan çıkar. Olmaz. Best çıkarsa iyi olur. Salah okeyim. Tabi bak bunlara okeyim bu arada ama öbür türlü çıkarsa sıkıntı ya bak hani bir de bin beş yüz vereceğiz ama bakacağız duruma göre. Bir yorumlarınıza dediğim gibi bakayım şuradan. Şöyle hemen bakalım. Abi sen arka planı değiştirdin. Bu arada mezarlık videosu geldi. İki kere izledim. Güzeldi. İki kere izledim. Arkadaşlar bu arada ben mezarlık videosu ile alakalı konuşma dahi yapamadım değil mi? Ee, elimden geldiğince dediğim gibi bir tık erken gelmeye çalışacağım. Mezarlık videosunun ikincisi gelecek. Ama bu sefer e, geçenki videoya yorum atan bir arkadaşımız vardı. Onun yorumunu ben olmasam da kendi kaldırıyor YouTube. Ee, daha doğrusu kısıtlıyor. Şöyle demiş, ikindi zamanı gidiyorsun demiş. Bir ikindi zamanında hava o kadar kapanmaz. Akşam ezanıydı o. Akşam ezanından sonra biliyorsunuz ki <sighs> olaylar oluyor. Yatsıdan mı sonraydı bilmiyorum ama saat orada sekiz küsür yani, öyle söyleyeyim size. Hatta bir bakayım. Çünkü bu telefonla çekildi o video. Bakacağım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şu an sekiz buçuk, bak sekiz otuz. Bak bu vid-, bu fotoğraf çekildiğinde sekizi kırk iki geçiyor. Oradan pay biçelim. Akşam ezandan sonra o video çekildi ama ben bu sefer gittiğimde, e, gece on bir on iki arası gideceğim ve, e, öyle bir video çekeceğim. Aynı zamanda saatte kanıtlayacağım size. E, orada da bir karşı atak atacağım. Bir paket açacağım. Karşı atak atacağım.
E, bilmiyorum artık. Çok beğenmediğiniz gibi geldi bana ama okey ya. Yine de sevdiğiniz en azından farklı bir içerik. Ben korku dozlarını çok, korku olayını çok seviyorum. O yüzden hani ya sizle de öyle bir şey paylaşmak istedim, bilmiyorum. Evet, şöyle tamam, bunu okuduk. Te- devamı gelecek inşallah. Abi, abim ve kral çok yakışıklısın. Tütün nazar demesin. Teşekkür ederim İsa kardeşim. Sen de aynı şekilde. Mustafa beyler iki yüz like atmayalım bence. yüz doksan dokuz atan bin altı yüz bayağı fazla para harcatmayalım bir videoda. Oğlum bak işte böyle güzel düşünen, Mustafa gibi güzel düşünen kardeşlerim harbiden varken ben sizinle birlikte hala var olmaya devam edeceğim. O yüzden Mustafa'cığım teşekkür ederim kardeşim. Muser kalp atmış, teşekkürler. Sauron, User, User. Hepiniz için şöyle büyük bir kalp atıyorum. Hepinizi seviyorum. Enis'cim cansın demiş. Sen de cansın kardeşim. Seviliyorsun. İlk abi hayırlı olsun demiş. F F'cim çok teşekkür ederim. Abi tut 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 tut. <coughs> Hayırlı olsun kardeşim. Abi üç yüz milyonluk tam bu tamam. Abi yüz Casemiro çıkardım. Hayırlı olsun. Abi ben e, zaten ilkten söylemiştim. Telefonu tut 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 üyelik alacağım. Diyorsan canı sağ olsun abicim demiş. Hesabı verecek kank. Güvenmem diyorsan üyelik alacağım ya. Bir dakika ya, ben okudum anlamıyorum şu an. Ama ben sana zaten ilkten söylemiştim hesap telefon no falan her şeyi veririm zaten. Tekamız üyelik alacağım yine güvenmem diyorsan. Ne oğlum Enes için bunlar burada yazma oğlum ya. Yorum burası herkes görüyor oğlum. Özelden yazıyorsan yaz. Instagram var zaten. Abi Kur'an çarpsın doksan doksan dokuzdan doksan dokuz bire çıktı. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, helal olsun. Abi sobek açtım. Zamborat da çıkardım. Hayırlı olsun. Abi kadro oha. Deton oldum. Var mı lan yüz üç? Vardır ama yani büyük ihtimal. Abi üç bin elmastan Carvalho geldi. Hayırlı olsun. Abi ne olur D C linki verir misin? Kardeşim hemen sana da şuradan bir D C linki verelim. Şöyle bir D C linkimizi yapıştırdım. <coughs> Abi iki yüz kırk milyon A, M O önerir misin demiş. Kim var? Ya M O ben şimdi Modric'ciyim. Ondan sonra cima Zidane'ciyim. De Bruyne'ciyim. O yüzden onlardan bir tanesini alırsan iyi olur. Aynı şekilde kalp demiş. Teşekkürler arkadaşlar. Bir kendimizi bir aktif hale getirelim. Niye getirmiyorsak? Aktif hale getirelim. Ondan sonra takılırız. Evet şimdi bu paketi açacağız. Açmasına da ee, bilemedim ya. Şundan iki tane mi açsak yoksa şundan bir tane mi açsak? Gerçekten bilemiyorum böyle işleri. Yapamıyorum da. Takas varsa takas yapalım. Uf, ayağım parmağım çok kötü ya. Nasıl düzelecek bu?
Ayağım şu an kaldıramıyorum bile. Neyse. Uzatmalardan benim bir şey bitirmiştim. O olacak mı? İki kere üç kere açmıştım ama. Hala olmuyor. Bu ne zaman oluyor ya? on beşinde mi? Yuh. Hiç gerek yok. Evet, mağazaya gelelim ve eee, açalım ya. Bir tane şundan açalım o zaman. Hem videoya güzel bir böyle kapak olur. Kapak güzel bir şey çıkarsa, şu Ronaldo Nazario çıksa. Bir tane Ronaldo Nazario vereceksin kanka bu arada ya. Bak şu kadar para yatırıyorsun. Şu kadar video çekiyorsun. Şu kadar izleniyorsun. Şu kadar bir şeyler yapıyorsun. O yüzden o ne lan? Yine iyi bir şeyler vardı ha. Şş. Tamam. Okey. Beni izleyip sevenler, aynı zamanda like atıp yorum atanlar için. Sizleri seviyorum. Meo. Tamam. Tamam. Rijkaard. Oğlum ben bu adamın ismini telaffuz edemiyorum. Rijkaard. Öbür hesaba da gel zaten, buraya da gel. Okey. Vieira'nın yerine koyabileceğim kartlarda. O Rijkaard var burada. Vieira'nın yerine koyabileceğim kartlardan bir tanesi bu arada. Rijkaard. Şöyle göstereyim. Gen düşürüyor. Allah Allah. Gen düşürdü. Niye öyle oldu? Antrenman basalım. Niye gen düşürdü lan harbiden? yüz bir yapabilecek miyiz? Bakarız şimdi de gen düşürüyor bu ama. Gen düşürüyor. Allah Allah. Neyse. Okey, Rijkaard'ımız da tamam. Ee, takaslardan bakacağım ben. Böyle güzel bir şey. Mascherano için ne yapabiliriz şu an? Rijkaard'ı yükseltelim mi ya? Olmuyor zaten, dur. Sonra hallederiz onu. Şundan açabiliyor muyuz? Hayır. Şundan açabiliyor muyuz? Hayır. Oğlum biz hiçbir şey açamıyoruz. Biz niye hiçbir şey açamıyoruz? Adeyimi mi geldi? Adeyimi ben çok severim. Ee, bunlardan hiç gerek yok. Boş yere vermek istemiyorum. Ben en iyisi bir tane daha paket açayım. Kaç kaldı? bin dört yüz kaldı artık. iki yüzlük bir paket daha vardı. Bari bir tane ondan açayım ya. Heh, şundan. iki yüzlük, iki yüzlük bir ya da üç yüz daha verip doksan altı çıkartmak mı?
Oğlum zaten çıkarsa çıkar ya doksan altı. Ya iyi bir şey çıksın da. Sıkıntı yok. Umarım e, iyi bir şey çıkar. Bastım. Belçika mıydı? Kaleci. İyi değil ya bunlarınki. Bunların kalecileri iyi olmuyor işte. Nalet olsun ya. Nalet olsun. Ben şimdi bütün parayı harcayacağım ya. Bu ne? Bu ne alaka şimdi? Hmm. Hmm. Yok, gerek yok. Hmm, bir tane bundan açayım. Bir tane bundan açalım ve Ederson'u işaretleyeceğim Ronaldo'nun çıkmasını istediğim için. Ve Ronaldo çıkacak. <clears throat> Evet, şimdi Ronaldo çıkma totemi E A'nin tam ortasına basıyorsunuz ve Ronaldo çıkıyor. Ve beni zaten seven kardeşlerim adını açtığımı biliyorsunuz. İspanya Ronaldo değil, Santrafor. Aspas kim ya? Oğlum Aspas ne ya kanka? Aspas ne demek Aspas? Bir tane daha mı açsak? Neyse, okey. Okey. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere bebek bebektolarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bu arada edit yapın bana. Özledim sizi. Bay bay.